Bırkleyn Mağarası 2023 Ağustos 14. Şimdi mağaraya tırmanacağız. Yalçın bir kayanın şöyle dibindeyiz. Büyük İskender'in ordusuyla konakladığı mağara. Haydi mağaraya doğru gidiyoruz. Nefes nefeseyiz ama bakalım ne olacak. İlk defa. Evet. Az kaldı. Haydi. Bırkleyn. Uzunluğu 10 kilometreden bahsediyorlar. Dağın dibine doğru. Bakalım gerçekten 10 kilometre midir? Evet, az kaldı. Bırkleyn Mağarası. Maşallah. Gel gel. Gel Büyük İskender'in ordularının dinlendiği mağara. Konaklandığı mağara. Hey maşallah. Hey maşallah. Bu değil bir orduyu, bir devletin bütün ordularını içine alır. Girişinde duvar yapılmış. Muhtemelen kazılar yapılmış. Altın falan aramalar. Of.
Evet. Serin bir hava. Maşallah. Uçsuz bucaksız bir mağara. Bırkleyn! İçerisinde futbol sahası büyüklüğünde girişi var. Ve bu devam ediyor. Tabii ki içinde taşlar var, toprak var. Yer yer kazılmış altın aramaları yapılmış. Evet. Definecilerin kazdırdığı mağara. Sonu nereye varır bilmiyoruz ama şu noktaya kadar gideceğiz. Geri döneceğiz. Büyük İskender demek ki haklıymış. Bu mağarada yıllarca kalınabilir. Ağzına da bir duvar örmüş. Şöyle. Şöyle yukarıda değişik şeyler var. Artık nedir bilmiyorum. Ha, kuşlar. Kuş sarkık dikitler gibi. Evet. Maşallah. Evet, tavanında su damlacıkları geliyor. Muhtemelen sarkık dikit yapılıyor. Bu doğal bir mağaradır. Yapay bir mağara değil. Evet. İçinde yarasalar. Bakın şurada yukarıdan damlayan suların değdiği. Yok, gidiyor bu. Şu noktaya kadar gideceğim. Şuradan su damlacıkları geliyor. Evet. Bakalım tutturabilecek miyiz? Şuraya kadar gideceğim. Ve geri döneceğim. Maşallah. Bunun sonu nereye varacağını ben bilmiyorum. Ha? Aynen. Yukarıdan su damlacıkları geliyor. Bak şurada tam kafama bir iki tane değsin. Evet.
Bakalım tutturabilecek miyiz? Yakalayamıyorum. Heh, değdi. Evet. Çok devasa bir mağara. Sonunun nereye gideceğini bilmiyoruz. Allah'ın şu dağlarda oluşturduğu mağara işte bu. Kesinlikle insan yapımı bir şey değildir bu. Gidelim.
Bence bir şeyler kazmışlar.
Ha?
Ne aramışlar?
Yo yo, defineciler kazmışlar ama burada artık içinde evler mi yapılmış yıllarca.
Alo. Vallahi Mahmut.